Ece Hanımcığım, Miss Turkey 2025, evet.
Efendim.
<laughs> Miss Turkey oyunu.
Evet.
Oyunun adı bir kere niye Miss Turkey?
Şimdi bunu yazara sormak lazım.
Ha, okey.
Ama küçük bir tüyo verebilirim.
Lütfen.
Miss Turkey ne olarak biliniyor?
Güzel yarışması.
Evet, kadının ama bedensel güzelliğiyle ilgilenen bir yarışma olduğu için bir lokma ona bir gönderi var.
Evet.
Eleştiri demiyorum, gönderi.
Tamam.
Ama oyunla ilgili hani şey sürpriz kaçırmasın diye de bir şey söyleyemiyorum.
Tabii tabii. Çok detay vermeyelim.
Tek kişilik oyun.
Evet.
Ama çok yönlü bir performans var değil mi? Biraz dinleyelim.
Doğru. Şöyle anlatıyorum ben. Bir kadın birden çok kadını anlatıyor ama bu esnada da aslında hani hepimizde vardır ya, bazen kendi kendimize konuşurken içimizde birçok insan konuşuyormuş gibi olur. Hatta bazen işte ben, hatta bazen içimizden gelen sese inanamayız. Bunu ben mi söyledim, bu cümle benden mi çıktı deriz. Birçok kadın aynı anda o kadının içinde ve aynı zamanda da o kadın başka kadınları da anlatıyor. Bir kadının birden çok hali diyebiliriz.
No.
Bir aldatılma hikayesi diye başlıyor ama asla o şekilde devam etmiyor. Hayatımızda hepimizin yaşayabildiği ve yaşadığı hatta böyle küçük görünen ama aslında çok da büyük problemler halinde olan şeyleri tek tek anlatan çok güzel bir hikaye. Ben oynuyorum diye söylemiyorum ama <laughs> hani izlesem de çok keyif alarak izlerdim. Gerçekten güzel bir oyun.
Kaç dakika?
Alkışla beraber 70 dakika. <laughs> Öyle diyorum. Alkış uzun sürüyor. 10 dakika alkış alıyorum.
<laughs> Ne güzel.
Ama hak ediyor.
Her şey çok güzel özetle, süper. Peki nasıl tek kişi sahnede olmak? İlk tek kişilik oyununuz mu?
Şöyle, hem evet hem hayır. Çünkü geçen sene 2 sene kadar Balat Monologlar Müzesi'nde oynamıştım ben. Balat'ta Yuva Kimyon Lisesi'nde gerçekleşen bir proje.
Evet.
Belki biliyorsunuz.
Hakan Eratik'in şu anda oyunu var orada.
Evet. Orada birçok sınıfta tek tek yine monologlar oynanıyordu. Yine yalnızdık ama ben yan sınıfta biri oynadığı için kendimi yalnız hissetmiyormuşum. <laughs> Nedense, ama yalnızdım yine. Hatta zorlayıcı da bir performans çünkü ışık yok, ses yok. Hani oyuncuyu kapatacak, gizleyecek ve yardım edecek hiçbir şey yok. Seyirci de aynı sizinle olduğumuz mesafede bir performans gerçekleştiriyorum ve buna inanmasını sağlamaya çalışıyorum. O da aslında öyleydi ama ben nedense bunda kendimi daha çok yalnız bir performans sergiliyor olarak hissettim. Zorlayıcıydı.
Değil mi?
Yani aslında
Esas er meydanı bu diyorlar. Tek kişi.
evet, biraz öyleymiş.
Bir de şey zorlu da performans da çok yüksek. Tek kişi bir karakter canlandırılıyor ama birden fazla.
Evet. Birden fazla. Evet. Anlattığım gibi hem birden fazla kadın anlatıyor hem de kadın kendinin birçok halini anlatıyor.
Biraz açıkçası ben hep tiyatroda kalabalık olmayı sevmişimdir. Ekip işi ya tiyatro. Niye yalnız oyun oynanır, ne saçma, ne kadar sıkıcı derdim hep, açık söyleyeyim.
Büyük konuşma.
Gerçekten büyük konuşmak böyle. Niye Oscar alır insan diye de büyük konuşayım biraz. <laughs> Ne saçma bir şey. Ama inanılmaz keyif aldım. Gerçekten çok güzelmiş.
Ay, ne güzel, harika.
Kısmet olduğuna çok mutluyum yani.
Süper. Poyraz Karayel değil mi? Esas çıkış nokta demeyeyim de Ece Özdikici'yi herkesin tanıdığı ya.
Dönüm noktası gibi.
Evet herhalde yani televizyon olarak düşünüyorsak evet herhalde oldu. Ondan önce yaptığım diziler illaki vardı ama Poyraz Karayel o dönem için hala da belki kült diyebileceğim bir dizi olduğu için belki doğru olabilir.
En çok. Peki tiyatro, sinema var mı?
Sinema var. Hatta Mor Ufuklar filmimiz vardı. Geçenlerde yönetmenini kaybettik, Olgun Özdemir. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Onunla hatta Barcelona Film Festivali'nde yardımcı kadın oyuncu ödülü almışlığım da vardır.
Öyle mi? Oo, tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Süpersiniz, harika.
Ben senin rollerini çok beğeniyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hani başrol evet, tam bazı isimler başrol olur ama iz bırakmak çok önemli bence bir rolde ve hani senin karakterlerin hep iz bırakıyor.
Evet, yani özellikle çalıştığım bir şey değil aslında. Ben sadece rolüm için çalışıyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmak üzerine her zaman çalışmışımdır. Ama böyle etki alıyorum. Hep bu cümleyi duyuyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Bir de birbirinden farklı karakterler oynamak kısmet oldu. Bir oyuncu bunu seçmeyi çok ister ama bazen kısmet olmaz. Çünkü çok duymuşsunuzdur bunu. Hani hep aynı roller geliyor meselesi.
Oo. Hep aynı yapışıyor.
Özellikle ben Poyraz Karayel'den sonra Kadın isimli dizide oynamıştım. Orada da böyle Songül'ün tam aksine çok soğuk, duygularını çok belli etmeyen, çok böyle dışarıdan konuşan bir kadını oynamıştım. Mesela birinin Songül gibi karakteri 3 yıl oynadıktan sonra o biliyorsunuz biraz daha böyle hem canlı hem avan bir karakterdi. Diğeri tam tersi bir karakter. Benim için çok güzel deneyimler oluyor. O zaman çok keyif alıyorum gerçekten.
Çok güzel. Sinema mı, tiyatro, oyun sahne mi?
Şu sorunun sorulmadığı bir gün bile olmadı.
Gün istiyor. <laughs> Mutlaka herkes soruyor.
<laughs> Oyunculuk diye cevap veriyorum ben.
Oyunculuk diyor, güzel.
Yani çünkü ikisinden de keyif alıyorum.
Çünkü ben bunu sordum, herkes farklı cevap veriyor. Genellikle %60 diyeyim, tabii ki tiyatro diyor.
Muhakkak. Tiyatro mu diyor?
O yüzden de
Yani ikisinden aldığım keyifler çok farklı. Kıyaslamaya, karşılaştırmaya ne gerek var onu anlamıyorum.
ne gerek var?
Herkes eminim tiyatro işte seyirciyle iletişim falan muazzam zevkli gerçekten.
Bir de tiyatro kökenli olanlar direkt oraya.
Evet ama şeyde de dizi veya sinema, yani kamera diye anlatacak olursam da orada da yaptığın işi tekrar tekrar izleyebilmek güzel ve ekip işinde yaptığın işin montajlanınca ne kadar farklı olduğunu görmek güzel. O yüzden ikisi çok farklı. İkisini de seviyorum.
Hatta daha da açayım, daha da abartayım. Sinema mı, dizi mi ya da oyunculuk, kamera deyince de bu sefer birisi para, birisi de sanat Gibi açılımlar yapılıyor. O yüzden de böyle bir de durum var.
Doğru.
O yüzden de bir de sizden belki farklı cümleler dökülür dedim ağzımıza.
Oldu mu? Yapabildim istediğiniz gibi oldu mu?
Yo estağfurullah. <laughs> Biraz daha detaya girelim.
<laughs> Farklı mıydı? Becerdim mi?
Oluşturalım şurada, harikasınız.
Farklı mıydı?
Evet.
Bir İzmir'e gidelim mi şöyle çocukluk yıllarına?
Olur, giderim.
Ya şey 8 yaşında mı başlamıştı bu macera? Aslında şey babanızın herhalde bir gördüğü bir ilanla başlıyor oyunculuk macerası.
Hı hı. Evet. Annemin aslında. O dönemde Devlet Tiyatrosu'nda, İzmir Devlet Tiyatrosu'nda yardımcı oyuncular için böyle bir ilan açılmış. Zannediyorum birazcık kurs için, biraz insan yetiştirmek için. Çünkü şundan dolayı söylüyorum, İzmir'in zaten bir konservatuarı var. Aslında yardımcı oyuncu ihtiyacını oradan da illaki karşılayabilirdi ama herhalde biraz daha hani genişletmek, hobi için gelen insanlara daha kucak açmak için yapılmış bir şeydi. Ben çok küçüktüm, o yüzden hani bu bölümü ben okuyamadığım için bilmiyorum. Aslında abimi götüreceklerdi. Abim çok içine kapanık bir insandı. Hiç istemedi bunu. Tamam o zaman sen gitme derken ben hatırlıyorum içerideki odadan dolaşıp annemin yanına girip dedim ki ben gideyim mi? İyi dedi onlar da. Fakat sınava gittiğimizde genelde üniversite öğrencileri ya da emekli insanlar vardı. Ben girdim, onu hiç unutmuyorum. Böyle kapıyı açtım. Herkesin kafası yukarı bakıyordu. Yani şu boylarda bir insan bekliyorlar. Ben <laughs> 1.10. Kafaları indi böyle, dediler ki aa minik bir abla gelmiş dediler. Hem çok sevindiler hem beni çok onore ettiler. O dönemde öyle bir başladım ama İzmir'de biliyorsunuz kanal yok ya da işte bir çocuk ajansı belki şimdilerde vardır ama benim dönemimde yoktu. O böyle tiyatroyla kısıtlı kaldı ve benim ailem eğitimime çok önem verdiği için okula devamlılık şartından dolayı çok devam edemedim. Belki de çok iyi oldu, benim içimde uhde kaldı o. Ondan sonra ben yani kafaya tutkulu bir şekilde taktım ki tiyatrocu olacağım.
Bazı oyunları izleyip ağlıyormuşsun ben orada olmalıyım diye.
Sürekli, sürekli onu anlatacağım. Yani işte eğitim için beni aldılar o eğitimden, devam edemiyorum. Eden insanların sonradan sahneye çıktığını görüyorum. İşte çocuk oyunlarında oynuyorlar. Ben de o çocuk oyunlarına izleyici olarak gitmişim. Çok üzülüyordum. O kadar ağlıyordum ki size anlatamam. Ama şimdi düşünüyorum, o duygu beni herhalde bugünlere getirdi.
Kamçılamış demek ki değil mi?
Hevesimi alamadığım için evet hala da alamadım. Alamayacakmışım demek ki. <laughs> Öyle düşünüyorum.
Resim macerası başladı ama ondan sonra değil mi?
Evet, Güzel Sanatlar Lisesi'nde resim bölümünde okudum. Ben her zaman resim ve tiyatro arasında hala da gider gelirim. Hangisi benim en çok dediğim. Sonra çok saçma bir soru bu diyorum yani niye? Hani anneni mi daha çok seversin babanı mı diye bir soru vardı biz küçükken. Hala sormuyorlardır inşallah bu soruyu, bilmiyorum. Onun gibi bir şey. İkisine de tutkuyla bağlıyım. İkisini de profesyonel olarak yapıyorum hala. Devam ediyorum. Hı hı.
Profesyonel resim.
Evet, şu anda Tarabya'da bir karma sergide resmim var hatta. Evet.
Oo, ne güzel, harika. Pandemide bayağı yapmışsınızdır diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Değil mi?
Pandemide ben dizi çekiyordum Gaziantep'te. <laughs> Evet.
Aa, o da güzelmiş.
Orada evet ama otel odasında kilitli olduğumuz için otel odasında gerçekten çok resim yaptım. Doğru.
Çok güzel tabloları var ama.
Aa, ne güzel.
Ya bazen şey paylaşıyorlar.
Teşekkür ederim. Evet.
Arkadaşlarına hediye ediyor musun?
Etmiyorum.
<laughs>
Ya.
Sanat hediye edilmez.
Evet, satın alsınlar.
Evet. Böyle yani.
Çok netti.
Evet.
<laughs> O da harika.
<laughs> Bir yanlış bir mesaj gitmesin.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Etmiyorum net. Sanat hediye edilmez.
Peki kişisel sergini açacak mısın?
Kısmet olursa inşallah çok istiyorum. Bunun için hazırlamam gereken bir koleksiyon var. Ama yaptığım işler o kadar vaktimi alıyor ki oyunculukta, işte resim yapmakta biliyorsunuz saatleri, günleri belirsiz işler. Onu tamamen bir türlü bitiremedim. Yani içime sinen, benim hazırladığım konsepte şöyle bir 40 tane tablo çıkardığım zaman mutlaka açacağım. Çok karma sergiye katıldım. Kişisel sergimi henüz açmadım.
Oo, süper.
İnşallah biz de merakla bekliyoruz.
Evet, İnşallah.
Harika.
<laughs>
Ece sen şöyle bir laf ettin. Çok uyanık olmak ve görünmek oyunculukta avantaj değil.
Ama ben bunu nerede dedim şimdi, bir onun başında <laughs> söylemek lazım. Yani ne bileyim.
Onu Merve'ye soracağız. <laughs> Merve nerede dedi?
Hayır. Ne demişim? Çok uyanık olmak ve
Ve
Ve görünmek oyunculukta avantaj değil.
her şeyi görmek, her şeye hakim olmak.
mı demişim?
Evet.
Görünür olmak yok.
Aptal görünmek mi gerekiyor? Attım yani. Belki aptal çok abartı oldu da.
Yo yo yo, hiç öyle bir şey
Saf görünmek mi?
Bence her şeye hakim olmak ve her şeyi görmek oyunculukta.
dememişim. Şöyle bir şey demiş olmalıyım. Bir düşüncem herhalde ama bir yani röportajın başı sonu lazım da görünür olmak derken oyuncunun oynadığı karakterin çok önüne geçmemeli oyuncu kişi.
Mutlaka bir şeyin... Evet.
Bunu demek istemişimdir. Yani hani o kişiye çünkü inandıramazsınız bir süre sonra. Uyanık olmayı da niçin söyledim? Ha, uyanık derken o anlamda uyanık değil de durumların çok farkında olmak, oynarken farkında olmak.
Tamam şimdi oldu. Tamam.
Kendini, evet, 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 kendini role bırakmak anlamında, uyanmamış olmak o anlamda söylemişimdir.
Normal insan oyuncu olarak değil. Karakterlerle alakalı bir konuşma bu. Doğru. Evet biz de hep burada konuşuyoruz zaten. Özellikle sen de bu konuda fikrin çok önemli. Tiyatrocular oyuncu. Şu anda dizilerde <coughs> herkesi tenzih ediyorum. Yüksekten oynanıyor bazı oyunlar.
Hı hı. Hı hı.
Abartılı oynanıyor. Bundan da bir rahatsızlık genel anlamda da var. Bence seyirci de bunu zaten algılıyor.
Hı hı.
O yüzden de onlara biraz dikkat etmek gerekiyor. O yüksekten oynayarak iyi oyunculuk yapıldığı gösterilmiyor falan.
Hı hı.
Belki de onlarla ilgili de bir bağlantılı bir şey olmuş olabilir diye düşünüyorum. Senin söylediğin o yüzden örtüşüyor yani.
Olabilir.
Eğitim süreci devam ediyor sürekli.
Evet.
Öğrenci ruhluyum diyorsun sen.
Çok seviyorum evet ama yani bir yerde de durmak gerekiyor galiba zaman zaman. Ben konservatuvar okudum. Okuduktan sonra yüksek lisans yaptım. Hani şey yetmiyor bana. Daha ne vardı? Hep böyle bir şeyler de araştırdım. Sanat terapisi eğitimi almayı düşünüyorum. Onu araştırmasını yapıyorum. İşte yurt dışından bir hoca gelirse mutlaka onun workshop'una gidiyorum. Gerçi işimiz de bunu gerektiriyor. O cümleyi bulmadınız mı? Bir röportajımda da şey demiştim. <laughs> Sanat biraz tıbba benziyor demiştim.
Ha.
Onu da dememin sebebi hep araştırmak gerekiyor. Hep kendini geliştirmek gerekiyor değil
Doğru.
İşlemek gerekiyor.
mi? O anlamda söylemiştim. O yüzden yani hiçbir zaman böyle tamam bu kadar bana yetti çok da güzel oldu değilim. O insan ben değilim.
Eğitim de veriyorsun bu arada.
Veriyorum evet. Hem konservatuvara hazırlık eğitimi veriyorum hem de çocuklarla yaptığım workshoplar oluyor. Onda resim eğitimimle oyunculuk eğitimimi birleştirdiğim bir yaratıcı atölye adını verdiğim bir çalışma biçimi var.
Ama yetişkinlerle genelde oyunculuk üzerine çalışıyoruz.
Nasıl peki gençlerin bu mesleğe bakışı?
Tabii ki birazcık bizim dönemimizden daha farklı. O da çok normal bir şey böyle olması. Yani her dönem bir şeyler değişiyor çünkü. Ben kendi dönemim için konuşacak olursam benim dönemimde o kadar az dizi vardı ki ben çocukken sadece Kara Melek vardı. Süper Baba, işte bu çok kıymetli işler bilirsiniz, Bizimkiler, daha adını saymadığım üzülürüm de şimdi gibi.
Mahallenin muhtarları.
Dolayısıyla ve bu işlerde hep farkındaysanız hep tiyatrocular, çok iyi oyuncular. Ve İzmir'deyim ben o dönemde. İşte turneler geliyor, ben her oyuna gidiyorum. Ailece zaten giderdik. Dolayısıyla tiyatrocu olmak gerekiyordu her şeyden önce. Zaten diğerlerini yapılırdı, yapardık, hep böyleydi. Tabii ki şimdi daha çok diziler çok fazla var televizyonda. Tiyatro izleyicisi olmak, ben kendi açımdan yine söylüyorum. Benim daha çocuk olduğum dönemde zaten herkesin sosyal faaliyetin içinde tiyatroya gitmek aslında vardı. Ya da benim çevrem mi böyleydi bilmiyorum.
Yo vardı.
Vardı değil mi?
Şimdi öyle bir yerde kuruyorsun. Ben şimdi ona şaşkınlıkçıyım. Hiç göstermiyorsun, yaşıt mı? Yani aynı döneme mi yaşıyoruz?
Şey yapmıyorum, çok da şey yapmıyorum.
Mümkün değil yani.
Olabilir, aynı olabilir.
Çok yakınız.
Ben biraz küçük gösterenlerdenim.
<laughs> O zaman tamam, süper. Kesinlikle ben hep onu anlatıyorum. Harbiye'de şehir tiyatronun önünde, ben İstanbul'da yaşadığım için İzmir'i bilmiyorum.
Evet, evet.
Salı günleri saat 11'de sıraya girerdim yani.
Zaten. İşte zaten hani tiyatroya bu hafta ne izlediniz hani böyleydi. Şimdi ise tiyatro izleyicisi olmak çok özel bir durum oldu. Tamam, özel bir durumdur zaten tiyatro izleyicisi olmak ama hani <clears throat> bazı insanların yaptığı bir şey oldu. Dolayısıyla <clears throat> şimdi sizin sorunuza gelecek olursam bazı öğrenciler tabii ki sadece dizide oynamak için oyuncu olmak istiyor. Hatta konuyu direkt hangi okulda okusam diye girmiyor da hangi ajansa yazılmalıyım diye giriyor.
Evet.
O yüzden öyle bir farklılık var.
Maalesef. Günümüzün sorunu zaten.
Evet, evet ama yani onların da suçu değil çünkü böyle bir algı var. Yani benim algımla hareket ettiğime göre ve tiyatro okumak istediğime göre o da kendi çağının algısıyla gelip soru sorması aslında normal. Orada hata kimde? Belki başka yerden bakmak lazım.
Belki de.
Peki gerçekten boş zamanlarında yüksek lisans derslerine giriyor musun şu anda? O zaman mıydı onlar?
<laughs> Yani 3-4 yıl öncesine kadar hala giriyordum.
Aa, çok güzel.
Evet, hala <laughs> hocalarım illallah etmişti.
<laughs> Bravo. Süper ya.
Evet.
Harikasın vallahi.
Çocuklarla ilgili çok güzel çalışmaların da var.
Ya evet.
Evet, işte bu yaratıcı atölye.
Özellikle kitabı çok merak ediyorum, hemen alacağım.
Ha, çocuk kitabı,
On
Evet.
evet.
parmağında on marifet ya.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Yapmadığın bir şey var mı? Reklam seslendirmesi.
Yapıyorum, çok güzel, çok da seviyorum.
Evet.
İşte geçen sene çocuk kitabı yazdım.
Ondan bahsedelim, o çok önemli ve çok güzel.
Bahsedelim. O da benim çok istediğim bir şeydi. Hep çocuk kitabı resmedeyim diye düşünüyordum. Bir yandan da kendi kendime de yazıyorum. Sonra dedim ki ben neden kendi kitabımı yazıp resmetmiyorum acaba?
Böyle bir yerden başladı. Sonra işte birkaç yayın eviyle görüştüm. Sıcak baktılar ve o süreç öyle başladı. Benim çok önemsediğim bir konu var, geri dönüşüm konusu.
Evet.
O konuda yazdım ve o konuyu resmettim. Ece Geri Dönüşümü Anlatıyor kitabın adı da. Böyle bir tatlış bir kitap oldu yani.
Çok güzel.
İnternette bulunabilir.
Ne güzel.
Çocuklarda çok güzel farkındalık oluşturacak bir kitap.
Evet.
Biz de ebeveynlere tavsiye edelim buradan.
Evet. Ece Geri Dönüşümü Anlatıyor.
Mutlaka ben araştırdım, çok güzel.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.